Bilmiyorum. <gasps> Lan o elektriği kesti. Bugün yeni bir FNAF oyunu oynuyoruz. Yeni gece. Yes. Oha, yeni gazete. Oo, FNAF Movie. Abi şimdi bakalım buraya. Bu neymiş? Basılı tutup kapatacağız. Tamam. Z'li ise ışık tutuyor. Tamam, mükemmel. Buna imleci getirince dönme özelliği yok. Biz basacağız. Bakalım etrafa. Tamam. Adamlığımız burada. Hızlı başladık, hızlı başladık. Saati göremiyorum galiba. Saat tam buradaymış. Arkada poster var. Burada Circus Baby var. Ne alakaysa. Bak bu oyun FNAF Movie'ye çok gönderme yapıyor. Şu şeyden anladım. Şu desenli zemin. Yıl 1989. 6. ay. Saati 1 olmuş. Güzel. Oo, dam dam. Oo, kapı da varmış lan bunda. Z. Bu ne? Bu gücümüz. Fuzes. Fuses ne bu? Buna basılı tutmuyoruz. Buna şey yapıyoruz. Ekran sallanıyor lan. 1989 göndermesi yine. Tamam. Abi oyun basit. Oyunda sadece bekleyeceksin. FNAF oyununda ilk gece niye bu kadar kolay oluyor? Biz neredeyiz? Biz şuradayız galiba. Bilmemiz normal ya. Bonnie. Bonnie neredesin? Neredesin? Oğlum geldi mi lan ofise? Nerede? Ofise geliyor. Gece birden birden saat kaç? 2. La bu kadar hızlı mıydı bu? Gözüm buralarda, tamam mı? Geldi. Geldi. Kesin kapıda. Oo, kapı. Oo, birden çıktı ya. Lan ha, otomatik açılıyormuş şu. Aha. Bu da iki robot daha var lan. Gözümün önünde ilerledi ya. Işınlanma abi, yeter artık ya. Bak ofis direkt şu. Hayır, ofis orası değil, tamam yanlış görmüşüm. Oo, Chica. O sahte Chica nerede ya? Bunlar kesin kapıda, biliyor musun? Chica nerede oğlum? Geldi geldi. Aa, biliyordum biliyordum biliyordum. Tamam. Abi Bonnie bu oyunda da agresif galiba. Abi Chica buraya gelmiş, tamam.
Ya oğlum bu kadar ses olur mu ya? Ah, geldim. Ha. Lan yok artık. Bam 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 bam. Bak içimden bir his doğdu. Aha yokmuş, tamam. Bitti o zaman gece. Bak tam dediğimde de olmaz ya.
If you're hearing this recording, it means you successfully reached the Parsons.
O. Patent servis mi? Bir dakika, bir dakika. Patent. Oo. Bu şey bonus gece galiba. Radyoda mı? Lan. O. O Bonnie. Aha. Ne yapacağız? Basılı tut diyor. Ha, onaracağız bunu. Burada ne var? Şazı. Z. Bu kim oğlum? <laughs> Oo, dur bekle, gerçek zamanlı hareket ediyor. Şokla Z tam şarjı vereceğiz. Gelme, gelme. Geldi anda mı vereceğiz? Şu an veremiyorum. Şunu mu? <gasps> Geldi. Gelmedi. Şunu. <gasps> Gel. Oh, lan sol tık. Abi bu ne ya? Yap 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 yap. Ay, ne oluyor yani? Lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen, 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 lütfen gelme, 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 gel. Lan şarjı doldurmayı unutmuşum. Aa! Oh. Korktum lan. Ben sallanacak gelecek. Hadi bitsene lan, bit oğlum lan, bit lan, bit. Oh. Oh. Bu ne? Aa. Abi basitmiş aslında bu. Ne yapacağız bunu? Bitti. Harika iş diyor. Aa, tebrik ediyorlar. Teşekkür ederim. Aha, animasyon. Ay hiçbir FNAF oyunu bu kadar kaliteli olamaz ya. Olmuyor. Ya el var hala şey Freddy and Friends. Oynasın. Aa, Face Coin. Ne oldu? Tamam. Tamam tamam, hadi görüşürüz, seni yalnız bırakayım diyor. Şey abla depresyonda. Ha, lan. La.
Aa. Ruhun içine girdim galiba. Aa, yine sinematik ekran. Var ve arkada makinesi oynuyor. William Afton kostüm giymiş. Oo, gitme, sakın gitme. Hareket edemiyorum. Neredeyim diyor. Hatırlıyorum diyor. Son diyor. Başka bir gece. Çocuklar doğum günü tavşanını seviyor diyor. Puppet abla çıkmıyor değil mi bu? Tamam, çalmıyoruz, bu çıkmaz bunlar ya. Vallahi gerçek hayatta şey. Bari easter egg arayalım, bunlar ne ya, bakalım. Aa, saat 1 oldu, ne hızlı geçti lan saat. Aa, çıkmış çıkmış. Ahan da çıkmış. Geldi geldi. Bu oyunda Freddy'nin öldürmediğini söylediler bana. Aa, geldi. Tamam tamam. Abi burada tam şey nerede lan? Lan. Oo, tamam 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 tamam, sorun yok, sorun yok. Ah. Korkuyorum bakmaya çünkü ışığı ya. <gasps> Oo, ne? Lan dedi oğlum, öldürmüyor bu öldürmüyor. Bu ne yapıyordu? Başkalarını çağırıyor ya da bağırarak, bilmiyorum. <gasps> Lan o elektriği kesti lan. Oğlum bu nasıl bir akıl? Animatroniklerde akıl mı var? Abi. <laughs> Oğlum ya, tam da konuşacakken geliyor ya. O yüzden korktum ya. Ya Freddy'nin bir şey yapacağını biliyordum da öyle yapacağını bilmiyordum. Lan nasıl iki kaldı? Ben bir şey yapmadım ki. Feneri açtık galiba ondan. Of. Lan. Her şey yolunda. 1, 2, 3, 4. Oha oha, ikisi bir anda geliyor bunlar. Dur bakayım. Geldi. Kapat kapıyı. Saat 4 ya, kolaymış bu oyun. Ne bu oyun? Kolay bir oyun. Olmuyor kafamı. Aç şunu. Saat yeni 5 oldu ya. Şu an her an gelebilirler. Şu an geldi, hatta bir de geldi. Şu tünelin amacını hala öğrenemedim. Kim geliyor lan? Cupcake mi geliyor abi, belli değil. Hareket etti sanırım.
<laughs> Bu şişko muymuş lan? Aa. Ha bak şu ikisi. Aa, ayı sen nereye? Ayı. Ayı geliyor kamerada. Vent'i kullanmıyorlar galiba ya. Vent. Aha, kazandım. Patent servis yine mi ya? Başka animasyonluk gelecek galiba. Şeker ablayı mı? Tamam. Ay yine bu abla. Galiba bu sefer titreşim vermeyecek ya. Aha. Şunu bir dolduralım ya. Gel gel gel, al bakalım bunu. Ha, gelir anca gelirsin. Salak herif ya. Abi bunu koymalı kötü olmuş ya. Şeker abla tamam da. Yani bir şeyin de şeyi var ya. Şu bana mı bakıyor? Gel. Gel. Gel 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 gel. Baba izle bak. Bas bas şoku abi. Tamam. Seni alalım. Lan sen de mi varsın? Cupcake animasyonumuz. Güzel iş. Eyvallah. Bence de. 9 tane var. Abi ya. Buraya cover. Diyeceksin işte. 2 tane kaldı bundan sonra. Saniyesi de bakılmıyor. Ya şu çöpü de temiz. Lan. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Aa. Hadi. Hadi. Adam geliyor. Adam geliyor. Hızlı temizle şu aptal çöpü. Aa. Kazandım. Sıradaki gece. Gece 3. Gece 3 Foxy'lerin gecesi. Abi.